Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuzda begonya var. Gördüğünüz gibi begonya muhteşem bir görünüme sahip ev çiçeğidir, salon çiçeği olarak geçmektedir. Begonya'nın çeşit çeşit türleri var. Rex begonya, çilli begonya, yaprağı tırtıklı begonya ve benzeri birçok begonya türü vardır. Bendeki klasik annelerimizin evinde olan, e, yıllarca bulunan bir begonya türü. Çok güzel kiraz gibi çiçekleri olan, pembe pembe, yaprakları da benekli olan bir çiçek türüdür bendeki begonya. Çilli begonya denilmektedir. Begonyalar oldukça bakımı e, kolay ve hoş görünüme sahip bir salon bitkisidir. Ve çiçekleri de açar iyi bakarsanız. Ama mutlaka aydınlık bir ortamda bakmanızı öneririm. Karanlık ortamda bakarsanız yaprağını döker, e, çürümesine, ölmesine sebep olursun. Sulamasını da toprağı kurudukça sulama yapın. Fazla sulama yapmayın. Begonyaya fazla sulama yaparsanız bitkinizin ölümüne neden olacaktır. Gördüğünüz gibi bendeki begonya çok güzel gelişme gösterdi. Bendeki yaklaşık iki yıllık bir begonya. Cam önünde bakıyorum, aydınlık bir ortamda. Çok soğuk, çok sıcak ortamda sakın bırakmayın begonyanızı. Yapraklarını dökmesine neden olur. Ee, kışın sulamasını kurudukça yapın. Yazın da yine sulamasını kurudukça yapın. Fazla su vermeyin. Toprağa geçirgen drenajlı bir saksıda olmalı. Benimkinde gördüğünüz gibi. Ee, toprak torflu olmalıdır. Yoksa begonyanız ölür. Ee, begonyalar <clears throat> çeşit çeşit dediğim gibi. Bendeki begonya türü çilli begonya. Göstereyim size yaprağını şöyle. Çil çil. Benimki çiçek açıyor. Kış ayında bile çiçek açan bir tür gördüğünüz gibi. Pembe küçük küçük çiçekleri var. Muhteşem bir görünüme sahip. Siz de begonyanızı böyle sağlıklı bir şekilde büyütebilirsiniz. Begonyalar oldukça bak bakımı kolay bir çiçek türüdür. Yeterli ilgiyi, sevgiyi gösterdikten sonra zaten tüm çiçekler e, bakımı kolay olan bir e, görünüme sahip olacaktır. Size de tavsiye ederim. Begonya beslemenizi öneririm. E, güzel bir tür. Çiçek açıyor. Oldukça da büyüyor zaten. Eğer iyi bakırsanız, gelişme gösterirseniz çabuk büyür. Çoğaltma işlemi de e, direkt dalını kırın. Yani e, yavrusundan kırıp suyun içine koyun. Birkaç hafta köklenmesini bekleyin. Ondan sonra güzel torflu geçirgen bir saksıya ekseniz zaten direkt çoğaltmış olursunuz. Çoğaltma işlemini de size ilkbahar ya da sonbahar ya da yaz aylarında tavsiye ederim. Ee, daha çabuk tutmasını sağlarsınız çiçeğinizin.
Ee, zaten çok kolay bir bakımı olduğu için seveceğiniz bir bitki türü olacaktır. Ee, zaten geçmişten günümüze kadar hemen hemen herhalde her evde bulunan bir bitki, bir çiçek türüydü begonya. Çilli begonyalar zaten çok bulunan bir tür. Ee, peyzajlarda, marketlerde kendinize temin edebilirsiniz. Toprağa geçirgen olsun. Dediğim gibi güneş alan aydınlık bir yere bırakırsanız zaten kendisi büyür. Bir de biraz sevgi gösterirseniz, ilgi gösterirseniz kendisi büyür ve gelişir. Son olarak beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.